Evet canlar, kazanım 11'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Yukarıdaki grafikte verilen A ve B araçları aynı anda harekete başlıyorlarmış. Buna göre birinci sorumuz A ve B araçlarının arasındaki mesafe başlangıçta kaç kilometredir diye sorulmuş. Başlangıç dediği için sıfırı görmemiz gerekiyor. Bakın canlar, A'nın konumu 60'ta, B'nin konumu 80'de. Yani 80 eksi 60'tan biz B'nin 20 kilometre daha önde olduğunu, yani aralarındaki mesafenin 20 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda A ve B araçlarının arasındaki mesafe 6. saatin sonunda kaç kilometre olur diye sorulmuş. Canlar bakın, denklemle de yapabilirsiniz ama çok basit bir mantıkla da hiç denklem kurmadan yapabilirsiniz. Şimdi çok dikkatlice bakın. Hatırlayın, birinci sorumuzda biz bunların arasında en başta 20 kilometre fark olduğunu görmüştük. Bakın birinci saatin sonunda bunlar yan yanalar. Demek ki ben şöyle diyebilirim. Bir saatte 20 kilometre fark kapanıyormuş diyebilirim. Tabii şimdi birinci saatte artık bunlar yan yana olduğu için canlar dikkat edin, bakın B öndeydi, A gerideydi ya. Yani bir saatin sonunda A B'yi yakaladı. Yani demek ki A her bir saatte B'nin önüne 20 kilometre geçmesi gerekiyor. Şimdi tabii burada yan yanalar. Şu anda aralarındaki mesafe 0. Biz bir saatte yan yana olduklarını gördük. Geriye 5 saat kaldı. Hani biz birinci saati almıyoruz çünkü neden? Artık orada yan yanalar. Birinci saatten sonra fark açılmaya başlıyor. Orada da 5 saat kaldı. 5 çarpı 20, her bir saatte 20 idi. Demek ki 100 kilometre fark açmış olacaktır. Üçüncü sorumuzda A ve B araçlarının arasındaki mesafe kaç saat sonunda 380 kilometre olur denmiş. Canlar şu bir saati almayın bakın, hani ikinci soruda bahsetmiştim ya. Şimdi çünkü yani bir saat sonra bunlar yan yanalar. Ama A artık hani mesela şöyle yan yanalar. A her bir saatte 20 kilometre B'nin önüne geçecek. Şimdi bir saatte 20 kilometre önüne geçecekse 380 kilometre fark atmak istiyorduk. Onun için 19 saatin geçmesi lazım. Ama tabii bir de önceden bir saat hareketleri vardı. Toplam 20 olmuş olacaktır.